Ülkemin ne çok düşmanı varmış. Ülkemin ne çok düşmanı varmış, say say bitmiyor. Kumandasını Amerika ile İsrail'in tuttuğu PKK'lı teröristler gelip Türkiye'nin gözbebeği TUSAŞ'ta kanlı bir saldırı düzenliyorlar. Ellerin kırılsın PKK, ellerin kırılsın HDP, bunları sen ilçe başkanı mı yapmıştın demesi gerekenler, 5 insanımızın öldüğü saldırıda PKK'nın HDP'nin suçunu haykırmadan belirsizlik ve soru çok manşeti atıyorlar. Neymiş? Yanıt bekleyen sorular varmış. Hadi sor Cumhuriyet, sor bakalım ne soracaksan. Soru 1. Teröristler oraya nasıl yaklaştırıldı? Cevabım net. Cumhuriyet gibi emperyalizmin uşağı konumunda yayın yapan gazeteye basın özgürlüğü adı altında izin verildiği için. O gazete de PKK'lı teröristlere zaman zaman gerilla diye hitap edip zaman zaman da çok çevreci insanlar dağın tepesinde yerlere atılmış sigara izmaritlerini bile topluyorlar diye güzelleme yaptığı için. Daha bir düzine sebep sayarım. İşte bu yayınlarla, bu güzellemelerle, bu meşrulaştırmalarla teröristler oraya yaklaştırıldı. Soruları devam ediyor Cumhuriyet'in. Soru 2. Saldırıya ait görüntüler sosyal medyada bu kadar hızlı nasıl yayıldı? Cevabım çok net, çok açık. Ahmakların da anlayacağı kadar yalın. Sosyal medya düzenlemeleri geldiğinde itiraz eden Cumhuriyet ve şürekasının sağladığı istismara açık özgürlük sayesinde ve bir eliyle saldırı yapanları organize eden, bir eliyle bunun görüntülerini hiçbir engelle karşılaşmaksızın yayacak gücü elinde tutan küresel şirketler sayesinde o görüntüler hızlı bir şekilde yayıldı. Sosyal medya şirketlerinin avukatlığını yapan Sözcü, Cumhuriyet, Bir Gün ve diğerlerinin şimdi bu görüntüler bu kadar hızlı nasıl yayıldı demeye ne hakları olabilir ki? Kaldı ki devlet interneti kısmen yavaşlatmak istediğinde bu medya grupları devletten sansür başlığıyla internet hızının yavaşlatılmasını eleştirdi. O zaman soru şu: birileri ikili oynuyor da bu kadar çok topu yere düşürmeden havaya atan Cumhuriyet ve benzerleri kaç bacaklı oynuyor? Bu cambazlığı nasıl başarabiliyor? Hem sosyal medyanın avukatlığını yapıp hem de o sosyal medyadaki operasyonlara nasıl şaşırıp hayretlerini ifade ediyor? Cumhuriyet'in üçüncü sorusu da şu: bu tip stratejik yerler daha iyi neden korunmuyor? Ben bunlara vicdansız dersem, yaptığınız ahlaksızlık dersem yanlış mı söylemiş olurum?
Cumhurbaşkanı'na koruma ordusu diyenler, şu stratejik öneme sahip tesis için şu kadar koruma masrafı bütçeye konuldu diyenler, bir yandan teröristlere gerilla güzellemesi yapıp adeta saldır Joe diyen, sonra dönüp devlete bu kadar korumaya ne gerek var diyenler, onlarca önlenen saldırı arasında bir tane saldırı en başından önlenmesi gerekirken bunun başarılamayıp ama saldırı da tam hedefine ulaşamadan bastırıldığında niye daha iyi korunmuyoruz diyorlarsa bunlara vicdansız da derim, yaptığınız ahlaksızlık da derim. Ülkemin ne çok düşmanı varmış derken tek bir olaydan yola çıkmıyorum. Sözcü bir gün Cumhuriyet ve Karar gazetelerinde aynı haber. Başlıkları ilaçlara avro zammı, yorumları da şöyle. Uzmanlar, fiyatların belirlenmesinde kullanılan yeni kur artışları sorunları çözmez. Ne istiyor bu arkadaşlar? Gariban insanların tedavide kullanacakları ilaca daha ucuz ulaşmaları mı? Hayır. Daha pahalıya ilaç almalarını istiyorlar. Niye? İşverenler daha çok para kazansın diye. İlaç fabrikatörleri paraya para demesinler diye. Sözcü gazetesi Tüm Eczacılar İşverenleri Sendikası Başkanı Nurten Saydan'ı konuşturmuş. Kur seviyesinin güncel kurun altında olmasından kaynaklı olarak piyasada bulunamayan ilaç sorununun devam edeceğini düşünüyoruz. Sen söze sorun devam edecek diye başlarsan, sen Eczacı İşveren Sendikası olarak kur düşük kaldı dersen, devletin ilaç fabrikatörleriyle kıran kırana yaptığı pazarlıkta kuru yüksek tutun, fazla pazarlık yapmayın, ilaç fabrikatörleri ne istiyorsa bu milletin vergilerinden bol bol harcayıp onları zengin edin dersen, bu ülkeye ihanet etmiş olmaz mısın? Ha, senin de cebine fiyat yükseldiği için alacağın komisyon oranı aynı olsa da biraz fazla para girer ama esas pastayı küresel ilaç fabrikatörleri alır götürür. Bu mesajı gariban halkı düşünüyorlarmış gibi yayınlayan Sözcü gazetesi de o zaman bütçe delik diye başlık atar. Nasıl ikircikli hareket ediyorlar görüyor musunuz? Sözcü'nün genel yayın yönetmeninin oğlu da bu haberin üstünde utanmadan ilaç verdi mi doktor işin zor diye başlık atıp yalanlarla dolu köşe yazısı yayınlıyor. Türkiye'de hemen herkes sosyal güvenlik desteğine sahip. Bu kapsamda kimse ilaca para vermiyor. Ama bu utanmaz adam ekonomiyi nasla yönetmeye çalışan dünya liderimize sorsan oku, üfle, hatta işi garantiye almak için bir de muska yazdır der mi acaba?
Dinle nasıl alay etmeye kalkıyor utanmaz adam, görüyor musunuz? Uşağı oldukları ilaç fabrikatörleriyle kıran kırana pazarlık yapıp ilaçları zaten SGK karşıladığı için vatandaşın cebinden direkt çıkmıyor olsa da uzun vadede SGK sistemini zarara sokmamak için kıran kırana pazarlık yaparak 37 liralık kur değeri varken elin Almanı Amerikanı bile 21 liralık kur üzerinden ilaç satmayı kabul ediyor ama uşakları şöyle diyorlar. Neticede firmalar bazı ilaçları üretmiyor veya ithal etmiyor. Kızıyorsunuz ama bu şirketler neticede Hilal-i Ahmer değiller. Para kazanmak için kurulmuş işletmeler. Ya duydunuz mu? Milletin parasını çarçur etmeyen hükümete israf içinde yüzüyorlar suçlaması yapanlar, çok miktarda alım yapma gücünü kullanan devlete onlar Hilal-i Ahmer değiller, ver parayı yüksek yüksek gitsin diyorlar. Babanı İngiltere'ye tedaviye yollayana kadar sen ver Murat, sen ver de Hilal-i Ahmer olmadığını söylediğin ilaç fabrikatörleri yeterince kazanamıyorsa aradaki farkı kapatsınlar.